Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş ve kıymetli hanımefendiler, salonumuza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Araf suresi 170. ayet.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Çok kıymetli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam getirdiği ahlaki ve hukuki ilkelerle bireysel, sosyal ve küresel boyutta huzurun yaşanmasını temin eden ilahi bir nizamdır. Tarihten günümüze Müslümanlar kurdukları vakıflarla eğitim, yardımlaşma, toplumsal huzur ve barış gibi birçok alanda nice hizmetler yaparak dünyaya örnek olmuşlardır. İşte bugün Diyanet İşleri Başkanlığımızla birlikte dünyanın ihtiyaç duyulan her yerine dil, din, ırk, mezhep, düşünce, meşrep farkı gözetmeksizin yardım elini uzatmaktadır. 149 ülkeye ulaşmak çok büyük bir başarı. Ramazan paketleri, kurban faaliyetleri ve bunun dışında açtığımız kuyular biraz önce seyrettik hep birlikte. Eğitim faaliyetleri topladığımız zaman dünyanın neredeyse 3'te 2'sine ulaşan bir vakfın gönüllüleriyiz. Ne mutlu bize. Ülkemizde ve dünyada insanlığa barış ve huzuru getirecek hak, adalet, merhamet ve barış mefkuresine, sahih bir inanca, bilgi, bilinç ve güzel ahlaka sahip nesillerin yetişmesi için Diyanet İşleri Başkanlığı olarak gayret gösteriyoruz ve Türkiye Diyanet Vakfımız da her an Bunu desteklemekle çok önemli bir vazifeyi yerine getiriyor. Değerli kardeşlerim, Müslümanlar olarak bizler kendimize, Rabbimize, ailemize, çevremize ve tüm insanlığa karşı sorumluluklarımız vardır. Aklımızı hakikat, kalbimizi merhamet ve irademizi güzel ahlak üzere kullanmakla mükellefiz. Rabbimize karşı sorumluyuz. Bu anlamda en büyük sorumluluğumuz Allah'ı hakkıyla bilerek ona tam bir teslimiyetle kulluk etmek. Ona itaat etmek ve onun bizler için takdir ettiği hayat ölçülerine riayet etmektir. Yeryüzünün imarı ve ıslahı için çalışmak, yeryüzünde iyiliğin hakim olması için mücadele etmek bizim sorumluluğumuzdur. Özellikle insanlara faydalı olmak bizim iman ve kulluk sorumluluğumuzdur. Hayrun nas men yenfa'un nas. Her vesileyle okuyoruz bu hadisi şerifi. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olanlardır. Vakıf anlayışı esasında burada doğmuştur. Yani insanlara faydalı olmak, hayırlı olabilmek için. Bu adeta İslam ahlakının da en kapsamlı ve en özlü ifadelerinden biridir. Bizim adalet, merhamet ve sorumluluk duygusuyla yeryüzüne sahip çıkmamız gerekiyor. Yani biz sadece yaşadığımız mahalleden, yaşadığımız ilçeden, ilden, ülkeden sorumlu değiliz. Yeryüzünün tamamından sorumluyuz. İnsanlığın yaşadığı zorlukların üstesinden gelebilmek ve daha güzel bir hayat, daha adil bir dünya kurabilmek için çalışmalarımızı kararlılıkla devam ettirmemiz gerekiyor. Hamdolsun bu anlamda Türkiye Diyanet Vakfımız hizmet ve çalışmalarıyla insanlığa örnek olan bir kuruluş haline gelmiştir. Gittikçe büyüyen, gittikçe gelişen, gittikçe hizmet alanlarını, faaliyet alanlarını genişleten bir vakfımız var. Milletimizin teveccühüne ve takdirine mazhar olmuştur. Nitekim milletimizin her geçen gün artan maddi desteğini, duasını, umudunu, hayallerini bir emanet bilinciyle alıp Yurdumuzda, ülkemizde, her yerde ve dünyanın ulaşabildiğimiz kadarıyla pek çok yerinde ihtiyaç sahiplerine büyük bir titizlikle ulaştırmaya gayret ediyoruz. Tekrar hepinize kolaylıklar diliyorum. Bu çalışmalarımızın, bu eğitimimizin hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.